Gürsel Tekin'den çarpıcı uyarı, Türkiye'de ekonomik kriz sosyal bir krize dönüşüyor. Gürsel Tekin'den çarpıcı uyarı, Türkiye'de ekonomik kriz sosyal bir krize dönüşüyor. Gürsel Tekin, Türkiye, ekonomik bir çöküşün eşiğinde. Vatandaşlar, yüksek enflasyon, artan borçlar ve giderek kötüleşen bir ekonomik iklim altında eziliyor. Uyarıyorum. Ekonomik kriz sosyal bir krize dönüşüyor, dedi. Tekin yaptığı değerlendirmede, bireysel kredi ve kredi kartı borcu son bir yılda iki yüz kırk beş milyar lira artarak iki trilyon dokuz yüz yetmiş üç milyar liraya ulaşmış durumda. Yani, seksen beş milyonluk Türkiye'de kırk milyondan fazla vatandaşın bireysel kredi borcu bulunuyor. Türkiye'deki ekonomik durum gerçekten endişe verici bir noktaya ulaşmış durumda. Kredi kartı ve kredili mevduat borcu olan vatandaşların sayısı otuz altı milyonu aşarken, kredili mevduat borcu olanların sayısı da otuz milyon kişiye yaklaşmış durumda. Ülkemizin toplam nüfusu seksen beş milyon olduğunu düşündüğümüzde, bireysel kredi borcu olan vatandaşların sayısı kırk milyonu aşmış durumda. İktidar ise sadece izliyor, hiçbir önlem almıyor. Büyük bir borç krizi adım adım geliyor, dedi. Tekin, şunları söyledi, vatandaş boğazına kadar borca batmış durumda. İcra daireleri icra dosyasıyla dolup taşıyor. İcra iflas dosyalarının patlaması, muhtarlıkların tebligatlarla dolmasına neden oluyor. Temel ihtiyaçlarını dahi karşılamakta zorlanan vatandaş kredi, kredi kartı ve borçla yaşıyor. Bu tablo yıl sonuna doğru daha da kötüleşecek. Bu yılın başından itibaren toplam bireysel kredi ve kredi kartı borçları iki trilyon dokuz yüz yetmiş üç milyar liraya yükselirken, vatandaşların borçları yıl boyunca iki yüz kırk beş milyar lira arttı. Batık krediler konusuna gelirsek, bu yıl itibarıyla bankaların icra takibine aldığı alacaklar elli dört nokta altı milyar lirayı buluyor. Ayrıca, tüketici kredilerinde de yılbaşından bu yana dokuz nokta üç milyar liralık bir artış yaşandı. Varlık yönetim şirketlerinin kontrolünde ise kırk bir milyar liralık batık tüketici kredisi alacağı bulunuyor. Türkiye'deki ekonomik kriz ve buna bağlı olarak ortaya çıkan toplumsal bunalım artık bir sosyal krize dönüşmüş durumda. Yükselen enflasyon, vatandaşların harcama alışkanlıklarını değiştiriyor ve artan fiyatlar borç ödeme gücünü azaltıyor. Bu nedenle önümüzdeki günlerde daha fazla insan icra takipleriyle karşılaşacak. Adalet ve Kalkınma Partisi, hem vatandaşları hem de ülkeyi borç batağına sürükledi.
Adalet ve Kalkınma Partisi milleti hacize düşüren parti diye anılacak, dedi.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.